Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız Ekonomi Dünyası'ndan herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, alanında uzmanlaşmış isimleri sizlerle tanıştırmaya, buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu kez kameralarımızı Antalya, Alanya'ya çevirdik. Alanya'da çok değerli bir ismi ziyarette bulunduk. Mehmet Şengöz Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Şengöz Garaj'da ne gibi hizmetler veriyorlar? Beyefendinin bu işlerini açma hikayesi, geçmişte yaptığı işler ve geleceğe yönelik hayalleri. Aklımıza gelebilecek olan tüm soruları soracağız. Değerli isim Mehmet Bey'den de cevabını almış olacağız. Gelin beyefendiye bir merhaba diyerek sohbetimize başlayalım. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız? İyisiniz.
Teşekkür ederiz efendim. Sizi ve ekibinizi gördük, yerinizi gördük, mutlu olduk.
Ben de memnun oldum.
Öncelikle tanıyalım lütfen. Mehmet Şengöz kimdir? Buyurun.
İsmim Mehmet Şengöz. 13 senedir araç sektöründeyim. Otomobil işiyle uğraşıyorum.
13 yıldır bu hizmeti sürdürüyorsunuz baktığımızda.
Evet, evet.
Peki burada kaç yıldır varsınız efendim?
Bu iş yerinde ortalama 5. yılım ama 3-4 tane dükkan değiştirdim. Bu son dükkanım. Buradan sonraki planım başka ama burası son.
Sürprizlere açık olalım sevgili izleyenler var.
Tabii aynen biz her zaman, bu arada onu söyleyeyim.
<laughs>
Ben yeniliklere her zaman açayım, yenilikler yaparım.
Harika.
Durduğum zaman mesela boşa çıktıysam bir şey yapmam gerekir. Kesinlikle öyle bir huyum vardır. Çalışmayı çok severim.
Ne güzel. Mehmet Bey, biraz da buradaki hizmetten bahsedelim efendim. Neler yapılıyor?
Burada PPF şeffaf kaplama diye bir işlem uyguluyoruz. Araçları koruma amaçlı. Yaptığımız işlem kesinlikle arkasındayız. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Daha önce böyle çok ilgimi çeken bir iş değildi ama oluşan hasarları görünce, hani araçlarda oluşan hasarlar ve geri dönüş mükemmel sonuç. Atıyorum bu arabanın kapısında bir sorun oldu. Sürtme oluyor. Boyada hiçbir sorun olmuyor. Söküyorsun, boyada hata yok. Göçük timi diye bir sistem var. Göçük düzeltme sistemi. Onunla düzeltiliyor. Sonuca ulaşılıyor. Tekrar kaplıyorsun. Arabalarda boya kesinlikle olmuyor artık.
Kaç gün sürüyor bu işlem?
2 günde yapılabiliyor.
Psikolojiye bağlı bir günde de yapılabiliyor. Aslında onu söyleyeyim yani. Psikolojim iyiyse ben bu arabadan bir günde bir tane yapabilirim ama ister istemez tabii olabiliyor bunlar, dükkan içinde atraksiyon olabiliyor ara sıra, elemanlarla, onlarla bunlarla.
Zaman uzayabiliyor. Peki her segment araca hizmet veriliyor mu burada?
Tabii ki her segment. Burada şey yok. İşte tabii kesinlikle buradan kapıya giren her müşteri bizim için değerlidir.
Ayrım yok. Peki şu an tam olarak yeriniz neresi? Sosyal mecralarda var mısınız? Hizmet almak isteyen birçok izleyicimiz olacaktır. Nereden ulaşım sağlayabilirler?
İşte sosyal medyada Instagram hesabımız var. Başka bir hesap kullanmıyorum. Instagram hesabımız SENGOZ Auto Garaj diye.
Alanya'nın neresindeyiz efendim?
Alanya'nın biz Fığla Mahallesi. Aslında burası Alanya'nın ortası aslında burası. Tam ortası aslında burası şu anda.
Ortasındayız.
Evet, tam ortası.
Zaten iletişim numaralarını gördükleri zaman da rahatlıkla ulaşabilirler değil mi efendim?
Tabii tabii kesinlikle. Alanya'nın tam ortası. Tarifi kolay, gelmesi kolay. Ben bu dükkanı özellikle seçtim. Aslında çok farklı dükkanlardan çıktım geldim ben. Çok daha büyük. Ama buradaki benim ilgimi çeken işte dükkanın kullanım alanı. Bir de alt katta buranın altı bizim hazırlık aşamamızın yapıldığı işte. Bir araç değişim geçirecekse alt katta geçiriyor bunu. Kimse görmez yani aslında. Finish yukarı çıkar. Bittikten sonra yukarı çıkar.
Tedavi odası gibi bir şey.
Evet, aşağıda her iş oluyor bu arada.
Evet.
Boya var, yıkama var, işte kuaför yapabiliyoruz, pastacılığa yapabiliyoruz. Ya işte otomobille olan aslında motor harici, motorundan hariç bütün işlemlerini alt katta yapabiliyoruz. Onu
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti.
rica ederim.
Sizlere çok başarılar dileriz efendim.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sevgili izleyenler, bizler bugün sizlere Alanya'dan seslendik. Çok değerli isim olan Mehmet Bey ile sohbetimizi gerçekleştirdik. Araç kaplamalarından bahsettik. İşte buradaki beyefendiler çizikleri onardıklarını, yine boya göçük gidermelerini yaptıklarını söylediler. Motor hariç her şeyin hizmetini verebiliriz dediler efendim. Eğer bir gün buraya yolunuz düşerse veyahut da beyefendiden bilgi almak istediğinizde en iyi şekilde sizlere hizmeti sunacaklardır. Şimdilik müsaademizi isteyelim. Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki güçlü ismimiz kim olacaktır? Hoşçakalın, bizden ayrılmayın.